Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size yapması çok kolay tatlı kabağı çorbası yapacağız. Kabak zaten bağışıklık sistemini geliştiren çok değerli bir besindir. Onun için bu çorbayı yapıyoruz bugün. 4 parça kabağımız var dilimlenmiş. Onları doğruyoruz önce. Şöyle irice doğruyoruz. 4 tane kabağımızı, dilimlenmiş kabağımızı doğradık. 2 tane havucumuz var. 2 tane patates, 1 tane soğan. Bunları hepsini tencereye doğradığımız sebzelerin üstüne 1,5 bardak su gezdireceğiz. Ilık, sıcak su olabilir. Ve bu şekilde doğradığımız sebzeleri şu şekilde tencereye koyduk. Üzerine 1,5 bardak su doldurduk. Kapağını kapatıp ocağa alacağız pişmesi için. Yumuşayana kadar pişirdiğimiz sebzelerimizi blender'a aldık. Kapattık ve blender'dan geçireceğiz. Ama tenceremize bir yemek kaşığı tereyağını alıp eriteceğiz. Erittiğimiz tereyağına bir kaşık, yemek kaşığı un ilave ettik ve kavuracağız kısık ateşte. Unun kokusu salıncaya, kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. Kavrulan unun üstüne, kavurduğumuz unun üstüne sütü ilave edeceğiz. İsterseniz et suyu da, süt yerine et suyu da kullanabilirsiniz ama ben bugün sütle yapıyorum. Blender'dan geçirdiğimiz malzemeleri şimdi bu tencerenin içine boşaltıyoruz. Bir bardak tekrar su ilave ediyorum. Biraz katı oldu. Kabağın suyunu. Suyunu artık siz kendi kıvamınıza göre ayarlarsınız. Kaç bardak olacağı çorba kıvamına. Sosunu ayarlamak için bir küçük tavamızı aldık. Bir yemek kaşığı zeytinyağı, 2 diş sarımsak, azıcık pul biber, biraz nane, biraz da kimyon, karabiber. Hepsinden az az koyup azıcık yağda öldürelim.
Kaynayan çorbamızın içine bir tatlı kaşığı, çok tepeleme değil, azıcık bir tuz serpiyoruz. Bunun üstüne de tavada yaptığımız sosu çorbamızın üstüne döküyoruz. Herkese afiyet olsun.